Başkanım merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkürler Nihal. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle yeni programınız hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkürler.
Size biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Elbette. Benim e, gururla söyleyebileceğim şu ki başlangıçta öncelikle Mersin Mezitli İYİ Parti İlçe Başkanıyım ben. Siyasete aslında hiç ilgim de yoktu. Yaklaşık olarak iki buçuk yıldır aktif siyasetin içerisindeyim. Parlamentoda e, ideolojimi yansıtabilecek, Atatürk çizgimize en çok uyan, e, Türk milliyetçileri olarak bizleri İYİ Parti çatısı altında buluşturan partimizin vizyonu e, benim tarihe olan ilgimle de çok örtüşmekte. Zaten tarih öğretmeniyim. Bu anlamda yüzlerce genç yetiştirdim. Bu yüzden çok gururluyum. Aslında ben bunu hem öğrencilerime hem arkadaşlarıma aktarırken şunu ifade etmek isterim. Bizler Atatürk'ün Cumhuriyeti'nde Atatürk'ün kadınları olarak, Atatürk'ün gençleri olarak var olduk. Ben de bu cumhuriyete aslında bir nevi borcumu ödüyorum. Gerek öğretmenlik yaptığım dönemde, gerekse şimdi Sayın Genel Başkanımız Müsavat Dervişoğlu'na yol arkadaşı olarak Atatürk çizgimizi sonsuzluğa taşımak, ülkemizi daha müreffeh yarınlara kavuşturmak ve en önemlisi bir anne hassasiyetiyle gençlerimize daha güzel bir Türkiye bırakmak için tüm gayretimizle çalışıyoruz. Öncelikle şunu ifade etmek isterim ki bu programdaki amacımız şu, buranın doğru anlaşılması bizim için çok önemli. Çünkü ben gerek Sayın Müsavat Dervişoğlu'nun bir yol arkadaşı olarak, Mezitli İlçe Başkanı olarak partim adına, gerekse aslında mesleğimi tercih etmemdeki, tarihe olan ilgimdeki ve bugün sizlerin aracılığıyla bu platformdan sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı herkese vermek istediğimiz mesaj şu. Son dönemde maalesef sosyal medya üzerinden ve e, algıların, iletişim araçlarının da değişmesi vesilesiyle, sebebiyle e, tarihe bakış açımız maalesef değişti. Art niyetli insanların da oluşturduğu algılar var. Bu anlamda aslında yanlış bilinen doğruları aktarmak, tarihin gizli sayfalarında kalmış e, Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde ve daha çeşitli tarih büyüklerimizin bilinmeyen yönlerini anlatmak. Bu anlamda e, sizler de bana vesile oldunuz bu bakış açısı için. Aslında tarihimizi doğru anlamak lazım. Özü bu. Gençlerimize bir miras bırakacaksak bunun en objektif ve kaynaklara dayalı. Burası benim için çok önemli. Çünkü dediğim gibi sosyal medya üzerinden, işte çeşitli sosyal medya platformları üzerinden tarihe bakış açımız biraz yavanlaştı ve ucuzlaştı. O yüzden doğru kaynakları bulmak, doğru kaynaklara ulaşmak, Türk gençlerini, geçmişimizi geleceğe taşımak anlamında bir konuda vesile olabilmek en büyük gayretimiz bu. Benim siyasette var olma amacım da, de tekrar ediyorum, tarih öğretmeni olarak bu mesleği yıllarca icra etmemde de bugün bir anne olarak karşınızda geleceğe acaba doğru bir şeyler, hizmetler üretebilir miyiz, bir şeyler bırakabilir miyiz gayemizin özünde de bu var. Bu anlamda ben sosyal medya üzerinden bizi takip eden tüm değerli izleyicilerimize ve takipçilerimize bu mesajı vermek isterim. Hatta merak ettikleri başka konular varsa onları da gene yorumlarda bizlerle paylaşırlarsa biz de bir sonraki videolarımızda bunlara ağırlık vereceğiz. Buradan sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı tüm kıymetli dostlara da şunu ifade etmek isterim ki hem YouTube kanalı üstünden abone olmalarını hem de sosyal medya platformları üzerinden yorumlarda ve beğenilerle bizleri desteklemelerini de buradan istirham ederim efendim.
O zaman ilk videomuzun ilk sorusu gelsin. Konu başlığımızda Lozan var. Siz neler düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Sevgili Nihal, Lozan gerçekten çok önemli bir konu. Hem Türk tarihi açısından hem de son dönemde güncel siyasette de sıkça tarihçilerin konuştuğu, araştırmacı gazetecilerin bu konuda fikir beyan ettiği bir konu. Ben Lozan'a şöyle bakıyorum. Bizim onurumuzdur Lozan. Atatürk ve silah arkadaşlarının milli mücadelede kazandıkları o zaferi sonsuzluğa taşıdıkları diplomatik bir başarıdır. Dolayısıyla Lozan'ı anlamamız için öncelikle Sevr'e bakmamız gerekir. Sevr Antlaşması'nda Türkleri Anadolu'nun ücra bir köşesine sıkıştırdıklarını ve Türklerin bu konuda o dönemin dış basınında da geçer, Türkleri tamamen yok ettik düşüncesiyle Osmanlı'yı aslında paylaştıkları bir anlaşma. Baktığımız zaman Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunda yapılan adı barış olan ama aslında bir zulüm olan birçok anlaşma var. İşte Osmanlı ile Sevr, Almanya ile Versay gibi. Ama hangi adımla bu yok edildi? Bu Türklere biçilen kıyafeti yırtıp atan aslında e, vizyon ve başarı nedir? İşte Mustafa Kemal ülküsü burada devreye giriyor. Mustafa Kemal ve arkadaşlarının Anadolu'ya geçerek milli mücadeleyi başlatmaları ve bunu da Lozan'la taçlandırmaları bizi diğer devletlerden, Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkan ittifak devletlerinden ayırmakta. Ama baktığımız zaman Versay'la Almanya çok ağır bir yükün altına girmiştir ve İkinci Dünya Savaşı'nın çıkış sebeplerinden birisi olacaktır. Peki bu anlamda biz, biz ne yaptık? İşte biz Yüce Türk ulusu olarak kesinlikle bu sürece dahil olmadık. Kendi başımıza e, milli egemenliğin hakim olduğu bir ulus devletiyle Mustafa Kemal Atatürk ve vizyonunun başarısıyla, tüm silah arkadaşlarının mücadelesiyle bu zaferi onurlu bir mücadeleye çevirdik. Bu anlamda Lozan çok önemli.
Peki Lozan'ın bir süresi var mı? Son günlerde çok fazla sosyal medyada bunu duyuyorum. Ee, bununla ilgili de sizlerden kısa bir bilgi isterim açıkçası.
Açıkçası iki bin yirmi üç yılına kadar söylenen spekülatif bir iddia vardı. Tabii ki bu bir yalan. iki bin yirmi üç yılında işte Lozan'ın süresi bitecektir diye. Gördüğümüz üzere iki bin yirmi beş yılındayız ve Lozan'ın süresinin bitmesi gibi bir durum söz konusu değil. Süresiz bir anlaşmadır. Türkiye Cumhuriyeti var olduğu sürece Lozan'da var olacaktır.
Lozan'ın gizli maddeleri olduğunu da söylüyorlar. Var mı?
Ee, gerçekten çok ilginç. Gizli maddeleri yok ama gizli düşmanları olduğunu görüyoruz son dönemde. O dönem emperyalistlerin amacına ulaşamadığını ama yüz yıl da geçse aradan hedeflerinin hala hiç değişmediğini görüyoruz. Son dönemde bölücü terör örgütü P K K'nın fesih bildirgesinde, güya sözde fesih bildirgesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin onurunu kırıcı, Lozan'ı kesinlikle tanımadıklarını, Sevr'i baz aldıklarını konu alan böyle mesnetsiz bir açıklama duyduk yazılı olarak. Bizim bunu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak kabul etmemiz çok da mümkün değil. Sayın Genel Başkanımız Müsavat Dervişoğlu'nun on dört Mayıs iki bin yirmi beş tarihli Ankara'da Lozan Parkı'nda gerçekleştirdiği grup konuşmasını ben tüm yurttaşlarımızın bir kez daha izlemesini, takip etmesini rica ediyorum. Devlet anlayışının, devlet adamlığının su götürmez bir gerçek olduğunu ve Lozan'ın aslında bizim onurumuz olduğunu, son nefesimize kadar sahip çıkacağımızın vurgusu vardır. Bu anlamda bunları söyleyebilirim. Türkiye bağımsız, laik bir hukuk devletidir.
Bunu da bugünleri görebilmişsek yüz yaşını geçmiş bir cumhuriyet olarak ulus devlet anlayışına borçluyuz. Zaten hem Lozan'da hem anayasamızda Mustafa Kemal'in vatandaşlık anlayışı çok kıymetlidir. Nedir bu? Mezhep, din, ideoloji, ırk ayrımı gözetmeksizin herkes eşit Türk vatandaşı kabul edilir. Peki buradaki Türklük nedir? Çünkü son dönemde ne yazık ki e, Türklük tanımıyla ilgili de çok çarpıcı iddialar var. Bunları da kabul etmemiz çok mümkün değil. Çünkü oradaki Türklük vurgusu bir ırka mensuptan çok bir ulus bilinci oluşturmaktır. Siz hiçbir İngiltere vatandaşının, bir İngiliz'in İngiltereliyim dediğini duydunuz mu? Yahut bir Fransız'ın Fransalıyım dediğini duydunuz mu? Ya da işte eğitim dilinin, e, resmi dilinin başka bir dil olma ihtimalini hiç duydunuz mu? Bunlar kabul edilebilir şeyler değil. Devlette devamlılık esastır. Devlette ciddiyet esastır. Dolayısıyla bunlar bizim için tartışmaya kapalı konulardır.
Tarihle ilgili daha konuşacağımız çok fazla konumuz var. Bir Türk evlatı olarak da benim merak ettiğim çok fazla konular var. Videomuzu kapatırken son olarak söylemek istediğim biz gençlere bir şey var mı başkanım?
Elbette var. Tekrar ediyorum, buradan tüm öğrencilerime de selam olsun. Onlar beni çok iyi tanırlar. Tarih aslında her ideolojinin kendisinde bir parça bulacağı çok zengin bir platform. Dolayısıyla ben de bıraksanız burada saatlerce konuşabilirim ama arkadaşlarımdan aldığım bilgiye göre programımızın sonuna gelmişiz. Bir sonraki videoda yeni konu ve konuklarla tekrar karşınızda olacağız. Tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.